Evet, günaydınlar, iyi çalışmalar diliyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum öncelikle. Evet, bugün konumuz Mersin. Yine Mersin, aslında hep Mersin. Bakın Mersin'le ilgili daha önce yaptığım basın açıklamasında arz ettiğim hususlarla ilgili olarak AKP iktidarı tarafından bugüne kadar hiçbir şey yapılmadı. Bu ve açıklayacağımız Mersin'le ilgili projeler yapılana kadar sık sık bunları dile getireceğiz. Ve inanıyorum ki ya bunlar yapılacak ya da Mersin halkı sandıkta bunların hesabını AKP'den soracak. Peki AKP iktidarının Mersin'e bu yatırımları yapmamasına, projelere destek olmamasına şaşırıyor muyuz? Hayır, şaşırmıyoruz. Klasik AKP taktiği. İşte bu nedenle AKP iktidarı Mersin'e hakkı olan onayları, destekleri, yatırımları verene kadar bu hususları tekrar etmeye ben ve diğer Cumhuriyet Halk Partisi'nin Mersin milletvekili arkadaşlarım devam edeceğiz. Evet, 100 yıllık hayal metro. Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımız Vahap Seçer ile Mersin ilk defa metro yapımına başlandı. Metronun temeli atıldı ve Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin öz kaynaklarıyla inşaat olabildiğince devam ediyor. Ve bu metro projesi, Mersin metro projesi Cumhurbaşkanlığı yatırım programına da alındı. Ne kaldı? Bir tek imza. Evet, Mersin metrosu gözlerinde ışıltıya bakın diyen, çok konuşan ama hiçbir iş yapmayan Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın Hazine ve Maliye Bakanı Sayın Nebati'nin bir imzasını bekliyor. Bir tek imza atacak Sayın Bakan. Ve bu aylardır bekletilen imza, Cumhurbaşkanlığı yatırım programına alınan bu metro için atılmayan bu imza Mersin'e her gün ve her gün yapılan ihanettir. Vahap Seçer ve Büyükşehir Belediye Başkanlığımız, bizler Cumhuriyet Halk Partisi milletvekillerimiz defalarca bunu söylüyoruz. Defalarca bu imzanın atılmasını talep ediyoruz. Mersin aylardır tek bir imzayı bekliyor fakat Mersin bunu hak etmiyor. Sayın Nebati'ye buradan bir kez daha sesleniyorum. At artık şu imzayı. Cumhurbaşkanlığı Yatırım Programı'nda var. Mersin Büyükşehir Belediyesi Meclisi'nden kararı çıktı. Temeli atılan bir proje ve dış kaynaklı da yapılacak, bir tek imza atacaksınız. Keyfinizin gelmesini Mersin bekliyor. Peki önemli bir konu Mersin için. Mersin'in Erdemli ilçesinde yıllardır bir otogar sorunu var. Mersin'in Erdemli ilçesi bir sahil kenti, sahil ilçesi ve yazları nüfusu 500 bine kadar yükseliyor. Fakat bir otogarı yok. İşte Mersin Büyükşehir Belediyesi ilçede Koca Hasan mevkiinde yaklaşık 5 dönümlük bir araziyi otogar yapmak üzere istedi. Bu arazi hazine arazisi. Halkın malı. Halkın malına halk için bir otogar yapılacak ve fakat geçen yılın Kasım ayından beri yaklaşık bir yıldır Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin bu tahsis talebi Çevre Bakanlığı'ndan onay bekliyor. Bir yıldır. <clears throat> Ey Çevre Bakanlığı, neyi bekliyorsun bir yıldır bir onay vermeye? Ya reddet ya da bu onayı ver ki halk kimin ne yaptığını, kimin ne yapmak istediğini, kimin neye engel olduğunu görsün. Bir de üstüne Erdemli ilçemizin belediye başkanlığı MHP'li bir arkadaşımızda, MHP'li bir hemşerimizde. Yani orada MHP'li bir belediye başkanı var ve Büyükşehir Belediyesi oraya yatırım yapmak istiyor. Çevre Bakanlığı bunu engelliyor. Bu yatırımı Erdemli Belediye Başkanımızın da istediğine, can gönülden istediğine ben inanıyorum. Tekrar ediyorum, halka ait olan bir yeri halka hizmetçi tahsis etmeyen bu zihniyeti kınıyorum. Yine Mersin'in sahil ilçelerinden Anamur ve Bozyazı'da yatırımlar bekliyor. Anamur için 3 kez, Bozyazı için 2 kez projeleri hazırlanan yatırımlar imza aşamasında ve bu imzalar, bu onaylar AKP iktidar tarafından cevap dahi verilmeden sümen altında tutuluyor. Erdemli, Anamur, Bozyazı AKP tarafından cezalandırılıyor. Önemli bir yer Atatürk Parkı, yaklaşık 60-70 yıllık bir park ve denizin kenarında olduğu için denizden de etkileniyor. Büyükşehir Belediye'miz geçici tahsisse buranın bakımını yapıyor. Fakat 2 yıllık tahsis süresi dolmasına rağmen kesin tahsis Mersin Büyükşehir Belediyesi'ne yapılmıyor. Talepleri cevaplandırmıyor. Bu nedenle Mersin için tarihi önemi olan parka acil yapılması gereken rehabilitasyon hizmeti verilemiyor. Dalgaların yarattığı tahribat önlenemiyor. Mersin Büyükşehir Belediyesi elinden geldiğince buralarda düzenlemeler yapıyor ama buranın kesin tahsisinin bir an önce verilmesi gerekiyor. AKP iktidarı yapılacak bu hizmeti dahi engelliyor. Cebinden para çıkmayacak ama Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin hizmet yapmasını engellemeye çalışıyor. Daha acı bir husus, Mut'ta bir devlet hastanesi vardı. Bu boşaltıldı. Yıllardır çürümeye terk edildi. Mersin Büyükşehir Belediyesi diyor ki, arkadaş bunu bana verin, bunu bana tahsis edin, ben buraya bir öğrenci yurdu yapayım. Öğrenciler Mut'a geldiklerinde, Mut bir dağ ilçemiz, kalacak yer bulamıyorlar, sorun yaşıyorlar, kiralar fazla. Ben buraya hiçbir şey sizden talep etmeden öğrenci yurdu yapacağım diyorum. Bu da engelleniyor. Yani pes artık. Ama işin daha çok ciddi bir konusu daha var.
İtfaiye. İtfaiye Mersin Büyükşehir Belediyesi'nde 13 ilçeye hizmet ediyor. Orman yangınlarına müdahale ediyor ve acil olarak topu topu 282 kadro isteniyor bu itfaiye için. Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin itfaiyesine 282 kadro isteniyor ki daha iyi hizmet verilsin. Ama bu kadro halen verilmedi. Neyi bekliyorsunuz? Parasını babanızın cebinden vermeyeceksiniz. Ama 282 tane kişiye iş, 282 aileye geçim ve yangınlara daha iyi müdahale için bunun yapılması şartken bunu engellemeniz Mersin'e ihanettir. MESKİ ve DS arasında bir protokol yapılmıştı 2018'de. MESKİ Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin Su ve Kanalizasyon İdaresi tam bir rezalet. 2018'de revize edilen bir protokol var. Mersin Büyükşehir Belediyesi 35 kilometre ishale hattı ile yeni yapılacak içme suyu arıtma tesisini su iletilmesi projesi hazırladı. Bu 2018'de revize edildi. Bu protokol geçerli. Ama ne olduysa Cumhuriyet Halk Partili Belediye Başkanı Vahap Seçer belediye kazandıktan sonra DSİ ben bu projeyi yapmayacağım deyip yatırım programından çıkarttı. Yani Mersinli'nin içme suyuna kavuşmasını dahi engelliyorlar. Artık bu alçaklıktır, rezilliktir. Daha da kötüsü yine bir Mersin'in en uzak ilçemiz olan Anamur ilçemizde ihalesi yapılacak olan Anamur içme suyu ishale hattı için tüm eksiklikler ve gereklilikler tamam olduğu halde, bu da 2017 yılında tamamlandığı halde maalesef <clears throat> 2017 yılından itibaren bu eksiklikler tamamlandığı halde maalesef DSİ Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin bu projeyi gerçekleştirmesine izin vermiyor. Bu projeyi için yapılan başvuruları erteliyor. Değerli basın mensupları, işte AKP iktidarının Mersin Büyükşehir Belediye'mizi ve Vahap Seçer'i engellediği bazı projeler bunlar. Yazıklar olsun diyorum. Bir Mersinli olarak, bir Mersin çocuğu olarak bu projelerin engellenmesini kınıyorum. Bu projelere engel olmak, taş koymak Mersinli'ye ihanettir. AKP'yi bu ihanete son vermeye çağırıyorum. Bu kadar partizanlık olmaz. Devlet sizin babanızın malı değil, babanızın çiftliği değil. Sömürdüğünüz ve yandaşlarınızı zenginleştirdiğiniz, semirdiğiniz bu düzenin artık bitmesi gerekiyor. Nasıl belediyemiz, bütün belediyelerimizin herkesin belediyesi ise ve herkese hizmet ediyor ise AKP iktidarı da devleti kendi dışındaki diğer herkese de hizmet edecek şekilde düzeltmesi gerekiyor. Ve şunu da söylemek istiyorum. Ey AKP, devlet siz değilsiniz ve devleti belediyelerimizin bu hizmetlerini engellemek için kullanamazsınız. Tekrar ediyorum, bunun anlamı vatandaşa ihanettir.
<clears throat> Peki bu engellemeler yetiyor mu Mersin için? Mersin Büyükşehir Belediye'mizi engelleyen AKP kendisine düşen, yani Ankara'ya düşen, merkezi iktidara düşen projeleri de yapmıyor Mersin'de. Mesela yılan hikayesine dönen Çukurova Havalimanı. Ben burada sadece sorayım. Ey AKP iktidarı, Çukurova Havalimanı'na kaç kere temel attınız? Kaç kere temel attınız buraya? Peki kaç kere açılış günü verdiniz? Hani açılış günü 29 Ekim idi? 29 Ekim 2022 idi. Hani 3 gün sonra açılış yapacaktınız? Peki esas soru, bu havalimanı neden bitecek? Neden engelliyorsunuz? Burada ben Ulaştırma Bakanı Adil Karaismailoğlu'na sesleniyorum. Her şeye para buluyorsunuz da Çukurova Havalimanı'nı es geçiyorsunuz, yapmıyorsunuz, savsaklıyorsunuz. Peki bitmeyen, yıllardır ihalesi yapılan, bozulan, ihale edilemeyen Çeşme Taşucu otobanı. Burasını yapmadığınız için yazları insanlar 30 kilometreyi 3 saatte geçemiyor. 1 saatlik yola 5 saatte gidiyorlar. Yazıklar olsun. Yapacağınız bir otoban. Yapı işlet devlette olmuyorsa devlet imkanlarıyla, karayolu imkanlarıyla yaparsanız olur biter. Tabii her şeye para var. Beşli çeteye para var. Geçiş garantili köprülere, yolcu garantili havaalanlarına, yolcu garantili, araç garantili otobanlara, otoyollara, her şeye para buluyorsunuz. Dövizle kat kat paralar ödüyorsunuz ama Mersin'e hiçbir yatırım yapmıyorsunuz. En önemli konu Mersin'e ikinci liman. Mersin ana konteyner aktarma limanı. Bunun yapılması gerekiyor. Ha fiziken de başka bir yere yapamazsınız. Çünkü deniz kanalları açısından tek uygun yer Mersin. Bu büyük gemilerin yanaşabileceği tek liman Mersin. Bu bir. İkincisi depo ve antrepolar konusunda sadece ve sadece Mersin altyapısı böyle büyük bir operasyonu kaldırabilir. Üçüncüsü otobanlar ve tren ulaşımı sadece Mersin'de var. Ve Mersin'i cezalandırmayı bırakın, bir an önce bu projeleri tamamlayın. Çünkü siz Mersin'i düşünmüyorsunuz. Mersin'i düşünüyorsanız vatandaşın gelirinin artmasını, ülkemizin katma değer yaratmayı istiyorsanız aklın yolu tek. Bu liman yapılması gerekiyor. Evet değerli basın mensupları, Mersin AKP için üvey evlat. Biz gölge etmesin başka ihsan istemiyoruz. Yatırım projelerine vermesi gereken onayları versin, taş koymasın yeter. Gölge etmesinler, engellemesinler, taş koymasınlar, başka ihsan istemiyoruz. Biz Mersin'de birbirimize yeteriz. Ama Mersin'i cezalandırmayı, yandaşlık yapmayı, partizanlık yapmayı bir an önce bırakmaları gerekiyor.
Vahap Seçer ve belediyemizin hizmetlerini ayrı bir basın açıklamasıyla halkımıza arz edeceğim. Ama ne yaparlarsa yapsınlar Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin hizmetlerini, Vahap Seçer'in hizmetlerini engelleyemiyorlar ve bu da onları en çok kızdıran şey. Son söz, yarın sandık gelecek. Bakalım Mersin bunun hesabını sandıkta sizden nasıl soracak? Teşekkür ederim. Sorunuz varsa alabilirim. Yoksa iyi çalışmalar dilerim.